Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Elon Musk'tan bomba İHA itirafı. Wall Street Journal'ın Londra'daki CEO Konseyi zirvesine video bağlantısı aracılığıyla katılan Elon Musk, dünyanın dört bir yanındaki hükümetlerin her şeyden önce silah geliştirmek için yapay zekayı kullanmasını beklediğini söyledi. Yapay zekanın ağırlıklı olarak dünya genelinde silah geliştirmek için kullanılacağını vurgulayan ünlü milyarder şu ifadeleri kullandı. Savaş alanında herhangi bir insanın yapabileceğinden daha hızlı tepki verebilen daha gelişmiş silahlara sahip olmak gerçekten yapay zekanın yapabileceği bir şey. Gelişmiş ülkeler veya en azından insansız hava aracı kabiliyetine sahip ülkeler arasında gelecekteki herhangi bir savaş büyük bir ölçüde insansız hava aracı savaşları olacaktır. Savaşın kaderini bunlar belirleyecek. Geçtiğimiz Mart ayında 1000'den fazla kişi tüm laboratuvarların yapay zeka sistemlerini eğitmeyi en az 6 ay süreyle durdurmasını talep eden açık bir mektup imzaladı. Elon Musk da bu mektubu imzalayanlar arasında yer aldı. Öte yandan ChatGPT ve Midjourney gibi sahte bilgi ve fotoğraf üreten yapay zekalar son zamanlarda tartışma konusu oldu. Musk, bu teknolojilerin sosyal medya aracılığıyla insanları manipüle edebileceğini söyledi. Yaklaşan ABD başkanlık seçimlerinde yapay zeka araçlarının tehlikelerine değinen Musk, yapay zeka manipülasyonunun etkisini en aza indirmek için çalışmalıyız dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.